A, B, C, D pozitif tam sayılar olmak üzere A, B, C, D artı D 9 olduğuna göre kaç farklı sıralı dörtlüsü yazılabilir diye sormuş. Şimdi A artı B artı C artı D toplamı 9. Bunlar pozitif sayılar olduğu için arkadaşlar şöyle bir dağıtım yapamayız. Yani tek tek yazmak istesek bunları 9, 0, 0 şeklinde bir dağıtım yapamazsınız. Ya da burası 7, burası 0, burası 0, burası 2 şeklinde bir dağıtım yapamayız. Çünkü bunlar pozitif sayılar. O halde arkadaşlar şöyle düşünmemiz gerekiyor. Bizim elimizde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane 1 var. Bizim bu 9 tane 1'in her birini bunlara dağıtalım ki bu sayılar sıfırdan farklı olsun. Yani A'ya 1 verdim, B'ye 1 verdim, C'ye 1 verdim ve D'ye 1 verdim. Bizim elimizde ne kaldı arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5 tane 1 kaldı. Bu kalan 5 tane 1'i artık bu 4 tane sayıya istediğim şekilde dağıtabilirim. Peki bu 4 tane sayıyı 4 farklı gruba ayırmak için kaç tane ayraç kullanmam gerekiyor? 4 tane sayıyı 4 farklı gruba ayırmam için 1, 2, 3 tane ayraç kullanmam yeterli. Artık bundan sonrası permütasyon hesabına giriyor. Benim elimde 5 tane 1 var, 3 tane ayraç var. Bu 8 nesnenin sıralanışı 8 faktöriyel. Tekrar eden nesneler olduğu için 5 tane 1 olduğu için 5 faktöriyel çarpı 3 tane ayraç olduğu için 3 faktöriyel. Bunu artık işlem yeteneğinizde, bundan sonrası işlem yeteneğinize kalıyor. 8 çarpı 7 çarpı 6 çarpı 5 faktöriyel şeklinde yazdım. Burası 5 faktöriyel, burayı da 3 çarpı 2 şeklinde açtım. Bunlar birbirini götürdü, bunlar birbirini götürdü. Sonucumuzu 56 olarak elde etmiş olduk. Yani 56 tane A, B, C, D sıralı dörtlüsü yazılabilirmiş.